Herkese merhaba. Otokoç Ankara Alfa Romeo satış danışmanı Barış ben. Bugün yanımda Alfa Romeo Tonale'nin Veloce paketi var. Hep beraber aracı tanıyalım. Tasarım özelliklerine baktığımızda aracın ön tarafında 3x3 full LED Matrix farlar bulunmaktadır. Bu özelliği sayesinde otomatik uzun farlar ve viraj aydınlatmaları araçta standart olarak sunulmuştur. Alfa Romeo Tonale Veloce paketinde 19 inç Diamond Cut alaşımlı jantlarla beraber kırmızı renk Brembo fren kaliperleriyle beraber gelmektedir. Kırmızı renk Brembo kaliperler sayesinde araç 36,5 metrede maksimum hızdan sıfıra frenleme yapabilmektedir. Alfa Romeo Tonale Veloce paketinde piyano black kaplanmış, elektrikli kapanabilir ve ısıtmalı dikiz aynalarıyla beraber gelmektedir. Bunun yanında dikiz aynalarının üzerinde yine kör nokta uyarı sistemi bulunmaktadır. Alfa Romeo Tonale Veloce'ye ek paket olarak sunulan Luxury paketle beraber deri koltuklar, elektrikli hafızalı koltuk, elektrikli 8 yön ayarlanabilen koltuklarla beraber Harman Kardon ses sistemine sahiptir. Elektrikli bagaj kapağı Tonale'de standart olarak sunulmuştur. Bunun yanı sıra 500 litrelik bagaj hacmi sunmaktadır. Bugün sizlerle beraber Alfa Romeo Tonale'nin Veloce paketini tanımış olduk. Siz de bir Alfa Romeo'ya sahip olmak için Yenimahalle'de bulunan showroom'umuza gelebilir, sosyal medya hesaplarından bizi takip edebilir veya iletişim numaralarımızdan bize ulaşabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, iyi günler diliyorum.